Ama bunu yaparken aslında hedefi Devran'ı hop bir çırpıda sattı. Koskoca mafyayı Devran çökertmeye ant içti yani. Niye bu çocuk maymun bunu? <laughs> Çünkü şovu bulacak orada. Çocuk Deha dedik, matematik profesörü olacaktı. Yanlışlıkla mafya oldu. <laughs> Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün Deha'yı konuşuyoruz. Çünkü konuşacak çok konumuz var. Bugün biraz Devran'a söyleneceğim. Biraz takdir edeceğim. Böyle bir sürü olay oldu. Neler olmuştu? Hemen hızlıca bir hatırlayalım. Son bölüm masaya yatıralım. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Cesur. Cesur.
Sakın. Ya. Hayatta kalmak için başka bir şansım yok anne. Beni biraz sevseydin.
Şimdi öncelikle aksiyonlu kısımlardan bir bahsedelim. Sonra benim Devran'a gıcık olduğum bir konu var, oraya geleceğim. Bu İmre ve Esme konusu, bu aşk üçgeni beni bu bölüm biraz rahatsız <laughs> etmeye başladı. Ve onu masaya yatırmak istiyorum. Ama önce bir aksiyonlu kısımlardan bahsedelim. Şimdi en son Devran biliyorsunuz şalter attı ve delirdi resmen. Böyle artık alevlerle oynamaya başladı. Ve İskender'i diri diri yakmaya yeltendi. Onu bir de karganın parasını sakladığı sığınağında yakmaya kalktı. Biz en son İskender'i alevler içinde bırakmıştık şöyle bir sahnede. Bunun üzerine dedik ki tamam artık İskender'in herhalde işi bitti. Ama bitmedi çünkü Devran'ın tabii ki bunun ardından bir planı vardı. İskender'i orada tamamen de ölüme terk etmedi. İşte havaya bir iki el ateş etti. Oradan da kargalar duydu işte ne oluyor vesaire diye hemen oraya koştu ve bir şekilde İskender orada alevlerin içinden çıkarıldı. Fakat ilk öldü zannedildi. Hatta bayağı böyle muşamba gibi bir şey sardılar, götürüyorlardı adamı. O sırada birden ayıldı ve İskender'in ölmediğini fark ettik. Zaten dizide şöyle bir olay var. Sürekli İskender'le ilgili işte Cesur da aynı şeyi söylüyor, İmre de aynı şeyi söylüyor, işte Devran da hani İskender'e bir şey olmaz, İskender kendini kurtarır. Herkes diyor ki İskender'e bir şey olmaz. Yani az kalsın oluyordu ama neyse ölmedi, bir şekilde yine kurtuldu, paçayı kurtardı. Tabii ki karganın kucağına düştü. Niye kucağına düştü? Çünkü paralar yandı. Yani bu paraların yandığı sahne gerçekten şöyle bir dolarlar cayır cayır <laughs> gitti dolarlar. Karganın tabii sinirden gözü döndü. Tabii ki önünde de İskender var. İskender'den hesap sordu. İskender de sağ olsun muhteşem bir baba olduğu için, yılın en ödüllü babası olduğu için ne yaptı? Devran'ı hop bir çırpıda sattı ve her şeyi Devran'ın yaptığını Karga'ya söyledi. Karga'yla Devran bu bölüm artık karşı karşıya geldi. Karga'nın böyle biz daha iyi ve efendi bir profilde olduğunu aslında bu bölüme kadar düşünüyorduk. Çünkü tamam mafya, evet şimdi bu dediğim biraz garip oldu. Hani mafyada ne efendi olacak diye. Ama hani iyi mafyalar olur ya dizilerde böyle absürt bir şekilde. İşte kadına çocuğa dokunmuyor. Sadece haksıza ve kötüye kötülük yapıyor. İşte çok adaletli, Kabadayı falan derler ya. Biraz Karga onun gibiydi ama bu bölümde bütün o imajını yerle bir edecek bilgiler aldık. Şimdi öncelikle Karga'nın bir geçmişini öğrendik. Geçmişte kendisinin bir takım alkol problemleri olduğunu bir cebe koyduk. Öyle bir sorun var ki bu bölümde de tekrardan içti ve sapıttı zaten. İkinci bilgi de şu oldu. Sevdiği, aşık olduğu kadın yanında öldürülmüş Karga'nın. Bu da çok değişik bir bilgiydi. Bunu da bir cebe koyduk. Bir de en önemlisi babası uyandı ve babasından deli gibi korktuğunu gördük. Yani bu baba korkusu, daddy <laughs> issue konuları gerçekten bu tarz dizilerin vazgeçilmez konularından biri. Keza bu dizide de zaten İskender Devran, yani ana konumuz zaten bir baba oğul çatışmasıydı. Karga'nın da babasından korktuğunu, babasının çok sert bir adam olduğunu biz bu bölümde gördük. Bence bu baba bu arada ayaklanırsa biraz ortalığı karıştırır gibi geliyor yani. Bu oyuncudan o izlenimi aldım, böyle sert bakışlar vesaire. Tam olarak böyle ortalığı karıştıracak kötü bir enerji verdi bize. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. Bu arada hakim ortada yok. Hakim ne oldu? Birden paket <laughs> oldu. Hakim bu bölüm hiç görmedik. Sadece bir Gülce yüzleşmeye gitmişti oğlunun katiliyle. O an içeride olduğunu gördük. Sonra ne oldu hakim bilmiyoruz. Hakimle ilgili hala soru işaretleri var kafamızda. İlerleyen haftalarda onunla ilgili gelişmeleri de görürüz. Çünkü tam anlamıyla işte şu kadar yıl hapis aldı, işte içeri girdi, iş bitti gibi bir şey aslında duymadık. Buradan bir kuşkulanıyorum yani. Her an bence çıkabilir hakim. Merakla bekliyoruz ne olacağını. Onun dışında Karga işte dedim ya delirdi diye. Devran'la da karşı karşıya geldi ama tabii Devran kendini koruma altına aldı. İşte Karga'nın bütün sülalesini bitirecek, bütün yasa dışı işleriyle ilgili bilgileri işte kopyaladı, herkese dağıttı. Elinde yani onu bitirecek belgeler var. Cep telefonunda, işte disklerde, her yere onları kopyaladı. Bunu da Karga'ya tabii söyleyince Karga'nın eli kolu bağlandı. Koskoca mafyayı Devran çökertmeye ant içti yani. Çocuk deha dedik, matematik profesörü olacaktı. Yanlışlıkla mafya oldu. <laughs> Yol nereye gidiyor işte, insan nerede başlıyor, nerelere gidiyor? Konu bir yerlere gidiyor öyle. Şimdi Karga tabii ki bütün sinirini ve öfkesini çıkaracak bir yere ihtiyacı vardı. Yani bir şey, bir hesap ödetecek. İskender'e ödetecek bu hesabı. Ama İskender bir şekilde kendini kurtarmanın yolunu arıyor bu esnada. Aslında ilk şirket üzerinden yine bir şeyler yapmak, bir dolandırıcılık işlerine girmeye yeltendi, bir şeyler yaptı orada ama ne oldu? Ferman imza yetkisi onda ya, şirketi kapattı. Yani şaşırdım mı? Şaşırdım. Eminim siz de şaşırmışsınızdır. Niye diyeceksiniz? Çünkü Ferman'dan bir zeka <laughs> belirtisi görmek beni bir tık şaşırttı. Ya bu kardeşler Devran dışında biraz çünkü alık yani. <laughs> Hani bunu kelimeyi de bulamadım ama alık demek istiyorum. Çünkü şimdi Ferman'ı ele alalım.
Alık. Hiçbir mantıklı hamlesi ve kararı yok çocuğun. Yaman'dan bahsetmek bile istemiyorum zaten. Hani ne yaptığı belli değil. Elle tutulur hiçbir <laughs> tarafı yok. Diğer kardeş küçük zaten. Hadi Ceylan'a bir şey demeyeceğim de. Yani bu kardeşler arasında Devran olmasa ailenin tamamen çökeceğini düşünüyorum. Ama Ferman bu bölüm işte bizi şaşırttı ve bir zeka belirtisi gösterdi. Şirketi kapattı ve İskender'in aslında çok büyük yapacağı bir hamleyi önden böyle direkt kesti. İskender'in elini kolunu bir şekilde bağladı ama Devran o noktada işte devreye girdi. İskender'in yine bir şekilde çıkış yolu bulmasını sağladı ama bunu yaparken aslında hedefi onları Karga ile karşı karşıya getirmekti. Ama işler biraz değişti. Çünkü Karga İskender'i alamayınca bu sefer Cesur'u aldı. Şimdi Cesur'u dövdüler, fotoğrafını attılar ailesine. Ailesi hiç oralı olmadı. Yani ailesi dedim Aysel ve İskender. Bunlar nasıl anne baba ya bu arada gerçekten. Cesur iki üç bölümü üvey evlat falan çıkarsa ben şaşırmam. Yani öyle bir şey çıkmayacak bu arada da. Çıksa şaşırmam çünkü bu kadar evladına karşı mesafeli olan bir anne baba gerçekten beni şaşırtıyor yani. Cesur bayağı ölüme terk ettiler. İskender diyor ki o bir çıkış yolu bulur yani. Niye bu çocuk maymun mu, nasıl <laughs> çıkış yolu bulacak oradan? Onu kaderiyle baş başa bıraktılar ama işte öyle olmadı çünkü Karga Aysel'i aldı. İşte işlerin tamamen karıştığı nokta. Final sahnesine geliyoruz. Öyle bir şekilde bitti ki final sahnesi gerçekten şok olduk. Bölüm hep çarpıcı bitiyor Deha'da ama bu bölüm bayağı çarpıcı bitti. Çünkü Aysel vuruldu. Aysel de maşallah <laughs> iki bölümde bir vuruluyor. Ama bu sefer sağlam vuruldu yani, böyle göğsünden çat çat vuruldu. Ve vuran onu oğlu Cesur. İşte burada işler biraz karışıyor. Tam bir aile dramı ortamıza düştü. Cesur Karga'nın tercih yap birini vur blöfünü aldı ve silah dedi ki tamam İskender'i vuracak. Çat diye Aysel'i vurdu. İşte bu noktadan sonra ne olacak merak ediyoruz. Bir, Aysel'e ne olacak? İki, İskender ne yapacak? Üç, Cesur bu saatten sonra nasıl bir yol izleyecek? Çünkü artık bence ailesiyle bağını bu bölüm tamamen kopardı. O yüzden bundan sonraki haftalarda Cesur'dan daha korkun diyorum ben. Ve bütün bunları uzaktan izleyen, benim bir alakam yok demesine rağmen ufaktan da bir böyle içinden bir böyle bir telaş, bir panik yapan Devran'ın bu noktada ne yapacağı açıkçası beni meraklandırıyor. Hepsini pazar günü yeni bölümde öğreneceğiz zaten. Bir de gelmek istediğim bir konu var kapatmadan. Baştan beri bunu konuşmak istiyordum. Konu aşka gelince heyecanlanıyorum. Ama bu sefer biraz sinirlerim bozuk arkadaşlar. Neden diyeceksiniz. Şimdi bu bölüm İmre Devran'ı öptü.
İlk ve son.
Okey. Zaten İmre Devran'a taktı. Ne ara zaten aşık oldu. Ben onu da anlamadım da neyse. Devran da hani göya istemiyor İmre'yi. Tamam. Hani inandık diyelim. Bir kere bu öptüler birbirlerini. İmre öptü ya Devran'a. Veda diyor ilk ve son. Hani niye vedalaşıyorsun sen? Hadi bunu da okey İmre'den bekliyorduk. Ama Devran'ın sonraki davranışları beni bir tık sinirlendirdi. Öncelikle İmre onu öptükten sonra bir panik atak gibi bir şey geçirdi. Heyecandan mı yaptı bunu, niye yaptı bilmiyoruz. Flört becerileri de Devran'ın bizi kör etti <laughs> gerçekten. Böyle kendine vurdu, bir şeyler yaptı. Ama orada bir panikledi. Senin orada durup da bir kere yani bir saniye demen lazım. Benim sevgilim var demen lazım. Senin sevgilin var be çocuk. Senin İmre'yle ne işin var? Bir de sonra gidiyor İmre'ye yok kendine dikkat et diyor.
Kendine dikkat et. Bir de eğer bir tehlike hissedersen, en ufacık bir tehlike hissedersen orada durma.
Bir de bütün bu yaşananları Esme'ye söylemiyor ve İmre'yi her gördüğünde garip garip bakıyor. Ben bu bölümde inanılmaz derecede böyle bir tetiklendim. Devran'ın ve İmre'nin arasında neler olacak, ne olacak, yoksa yeni bir aşk mı doğuyor kısmında bir tık paniğim. Sinirle ve böyle İğrenerek konuşmamdan da anlamışsınızdır ki ben pek bir devrancı, imreci değilim şu an. Biliyorum çok seveni var. Bu ikisini çok şipleyen var. Ama henüz şimdi Esme ile sevgili arkadaşlar. Ben istemiyorum yani böyle bir şey olmasını. Çünkü Esme'mize yazık diyorum. Esmeciler beni çok iyi anlayacaktır bu noktada. O yüzden bu konuyu da konuşmadan kapatmak istemedim. Siz ne düşünüyorsunuz ve tarafınız ne açıkçası merak ediyorum. Ama Devran, senin sevgilin var çocuk. Lütfen <laughs> böyle şeyler yapma. Bu çünkü bir karaktersizlik örneğidir. Bir de bu da zaten olursa e, babasının oğlu diyeceğim. Ne diyeceğim yani, ben İskender'e benzemiyorum diyor. Yo, benziyorsun da gayet. İskender de Gülce'yi bırakmış, Aysel'le kaçmış gitmiş ya. Aşkı onda bulmuş ya. Aynı hikaye acaba Devran'ın da başına gelecek mi? Burada bir soru işaretimiz oluştu. Bakalım ilerleyen haftalarda bu aşk üçgeninde bizi neler bekliyor? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Pazar günü Deha'yı sakın kaçırmayın. Alevlerle dolu böyle aksiyonlu bir bölüm daha sizi bekliyor. Ve bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.